Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün özel misafirlerim var. Hiranur, seni niye göremiyorum?
Yatıyor.
Allah seni. Efendim bugün seyahatimiz İstanbul içi olduğu için çocukları kırmak istemedim. Gelmek istediler. İlk defa tıra biniyorlar. Büyük bir heyecan ve hevesle. Şimdi geziyoruz. Tabii onlar geziyor. Ben şimdi Ayazağa'na gideceğim. Depoya. Orada ürünü bırakacağız. Muhtemelen sıra yok. Arefe günü açıktır diye düşündüm. Hoş aradım. Açık olduklarını söylediler. Yani dün öyle bir endişem vardı.
dört yüz metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Şimdi ee, işte gideceğiz. Malı boşaltacağız. Geri geleceğiz. Çocuklar için bir macera, heyecan. Bizim rutin işimiz. Kalın selametle. Görüşmek dileğiyle.
Bay bay.
Kızlar.
Bu arada bizim kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Evet. Cimcim İkizleri de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Cimcim İkizler kanalını da takip ediyoruz. Kerem, senin kanalın var mı?
Yok. Arkadaşlarıyla var ama.
Tamam. O ayrı. Ona bakarsan Cimcim İkizler'de de var Kerem.
Yani
Doğru mu? Tamam.
bazı videolarımızda var.
Evet.
Ensar da var.
Takip edin arkadaşlar. Bol beğeni, takip, like atın.
Yorum yap.
Yorum yapın tabii.
Like butonunu kırın.
Evet evet duydunuz. Ve ben söylemiyorum. Kitapta yazıyor. Peki selametle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar. Görüşmek dileğiyle.